Günümüzde estetik anlayışı bireylerin kendilerini en iyi şekilde ifade edebilmeleri ve daha özgüvenli bir yaşam sürdürebilmeleri adına büyük bir öneme sahiptir. Peki kişiye özel estetik uygulamalar nelerdir ve nasıl uygulanır?
Günümüzde kişiye özel estetik uygulamaları yapılmakta. Nasıl? Kişiye özel ne demek? Tabii ki her gelen kişinin bir altın oran vardır evrensel tarihten beri. Üst, orta, alt yüz kısmı, yanaklar. Yani mesela 1-1-1 oranına bakılır. Nasıl pi'nin bir özelliği varsa yüzün de bir altın oranı vardır. Elmacıklı zigoma açısının nazolabial çıkıntısı ve çene uzantısı iki kat olmalı. Burun çene mesafesi, dudağın yüzdeki yeri, gözlerdeki iki kaş arası ve kaşların mesafesi. Bunlar biyomatematiksel olarak hesaplanır öncelikle. Kişinin yüzünün doğallığını, saflığını, masumiyetini çıkaracak şekilde uygulamalar yapmaktayız. Yani doğallığını bozmadan. Burada özellikle doğuştan itibaren dudağımız olmayabilir. Çenemiz geride olabilir veya burun küçük olabilir. Buradaki uygulamalarda üst ve orta alt yüzündeki dengeyi sağlayabilmek için dolgularda eksi yerine koymak önemli.
Dolgu uygulamalarının kişinin doğal yapısını bozmadan ona en uygun şekilde uygulanması gerekiyor.
Kişinin görüntüsündeki gücünü, itibarını ve yüzündeki o doğal güzelliği imajıyla beraber, imaj estetiği de deniliyor yine, ifadelerdeki doğruluğu ortaya çıkarabilmek için dolguları kemik üzerine doğru noktalarda yapmak lazım. Oranlarına uygun şekildeki eksikler yerine getirildiğinde cilt kalitesini arttırıcı lifting etkili işlemlerle beraber tedaviyi devam ettiğimizde yüzün enerjisi, sempatisi artar, güzelliği artar, yorgun üzgün ifadesi azalır, cilt kalitesi artar, danışanlar da mutlu olur. Mutlu hasta, mutlu doktor burada sözü de buradan gelmektedir. Cerrahi veya ip askılar veya kök hücrelerle kombine şekilde tedavilerle aynaya baktığımızda kendimizi iyi hissedebileceğimiz o doğal görüntüyü, güzel görüntüyü ve orana uygun bir şekilde yakalamak mümkün.